Evet arkadaşlar, çevre ve toplum konumuz 11. sınıfın önemli konularından birisi. Çevre sorunlarıyla ilgili devam ediyoruz. Bugün dersimizde arazi kullanımının çevresel etkilerini göreceğiz. Küresel çevre sorunlarına bakacağız ve doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımıyla devam edeceğiz ve dersi sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, önce arazi kullanımının çevresel etkilerine bakalım. Şimdi biz araziyi kullanıyoruz ama nasıl kullanıyoruz? Planlıyor muyuz? Plansız mı kullanıyoruz? Tabii ki genellikle Türkiye için söylememiz gerekirse çok fazla araziyi planlayarak kullanmıyoruz. Gelişigüzel kullanıyoruz. Biz araziyi güzel kullanmadığımız için de çevrede bazı olumsuz faktörlerle karşı karşıya kalıyoruz. Peki arazinin planlanması nedir? İsterseniz ona bir bakalım önce. Arazilerin jeolojik, jeomorfolojik, bitki örtüsü ve su kaynakları, toprak ve benzeri özelliklerin dikkate alınarak kullanılmasına arazi planlaması denir. Şimdi arazi planlamasını genellikle gelişmiş ülkeler yoğun bir şekilde yapıyor. Çünkü birim alandan daha fazla verim almak istiyorlar. Araziyi kendi özelliklerine uygun kullanıyorlar. Böylece doğru kullanımla doğru alanlarda yatırımlar yapabiliyorlar. Peki arazi planlamasına nelere dikkat etmem gerekiyor? Ona bir bakalım isterseniz. Şimdi siz bir araziyi kullanırken mutlaka onun jeolojik yapısına, yeryüzü şekillerine, doğal kaynaklarına, iklim koşullarına, yeraltı kaynaklarına, bitki örtüsüne, toprak kaynaklarına, su özelliğine, tarihi yapısına ve çevre sorunlarına dikkat ederek ne yapmak zorundasınız? Kullanmak zorundasınız. Örneğin toprağın jeolojik yapısına baktınız. Jeolojik yapısında arazide kirli bir arazi gördünüz. Bölge yağışlı. Siz gidip o bölgeye bir tarım arazisi oluşturduğunuzda ne yapmanız lazım? Bir kere arazide heyelan riski olacağı için tarım arazilerine doğru ne yapmanız lazım? Kullanmanız lazım, sürmeniz lazım. Eğer doğru sürmezseniz heyelan riskini iki kat arttırırsınız gibi. Eğer buna bakmadan oluşturursanız birçok afetle karşı karşıya kalmak zorunda kalırsınız. O yüzden ne yapıyor gelişmiş ülkeler? Buna dikkat ediyorlar. Gene mesela bir bölge eğer tarımsal bir verimliliği varsa oraya gidip sanayi tesisi kuramazsınız. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Yanlış bir yönlendirmeyle yapıyoruz. O yüzden buna dikkat etmeliyiz. Eğer arazi potansiyeline uygun kullanılmazsa yanlış arazi kullanımı olur. Yanlış arazide de toprağın verimi düşer. Arazide bir takım bozulmalar görürsünüz. Dolayısıyla araziyi yanlış kullanmamamız gerekiyor. Peki Türkiye'de nasıl yanlış arazi kullanılıyor veya bizde değil de gelişmekte olan ülkelerde nasıl yanlış arazi kullanılabiliyor veya yanlış arazi kullanımı ne demektir? Bakın arkadaşlar, çayır ve meraların tarım alanı olarak kullanılması çevre sorunu oluşturur demiş. Yani siz şimdi çayır ve merayı keserseniz, orayı tarım alanına oluşturursanız bir kere orası tarım alanı olmaz. Çünkü verimi düşüktür. Orada çayırın yetişmesinin nedeni soğuk olmasıdır. Birim alandan verimin düştüğü bir yerde çayır ve meranın ortadan kaldırılması hayvancılığa sekte vurmak demektir. Türkiye bugün bunu yaşıyor.
Devam edelim. Başka ne var? Tarım alanlarının yerleşmeye, ulaşıma, sanayi ve benzeri şekilde amaç dışı kullanımı arazide bozulmaya neden olur. Şimdi örnek mesela Bursa Ovası yerleşmeye açılan tarım alanları. Şimdi siz tutup buraya yerleşme değil de birazcık dağlık bölgeye doğru yerleşmeyi kaydırıp bu alanı tarımsal bir alan olarak seçmiş olsaydınız, yerleşmeyi buna göre düzenlemiş olsaydınız, birim alandan aldığınız verim ne olurdu? Artardı. Bozulma gerçekleşmezdi ve o zaman ne yaptınız? Siz yanlış arazi kullandınız. Peki turizm potansiyeli yüksek olan kıyılarda görülen plansız yapılaşma. Bakın mesela en güzel örnek kıyı kirliliği. Şimdi siz plansız yapılaşma yaparsanız halk da gelir burayı yanlış kullanır. Gördüğünüz gibi kıyı rezil olur. Siz de böyle bir yerde turizm potansiyelinizi geliştiremezsiniz. Gene sığ kıyılarını doldurarak yerleşim alanı veya sanayi bölgesi olarak kullanılması. Mesela nedir? Kuşadası'ndan bir örnek. Bakın burası turizm bölgesi. Çok rahatlıkla turizm alanı olarak kullanılıyor mu günümüzde? Kullanılıyor ama verimi çok düşük kullanılıyor. Neden? Siz tutmuşsunuz buraya yerleşmeye açmışsınız çünkü. Oysa ki buraya oteller bölgesi yapmış olsaydınız, bu alanı otel olarak kullanmış olsaydınız turizm geliriniz bugün 3 katı artardı. Siz de bu verimli araziyi doğru kullanmış olurdunuz. O zaman bu da gitti. Devam edelim. Kurak ve yarı kurak bölgelerde su isteği fazla olan tarım ürünlerinin yetiştirilmesi su kaynaklarını azaltır. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi sıcak bir bölgedesiniz. Sizin yetiştireceğiniz kurak ve yarı kurak arazide ne olur? Buğday olur, arpa olur, yulaf olur. Yani nispeten birazcık daha su ihtiyacı az olan ürünler olur. Ama sen tutup da buraya su ihtiyacı fazla olan, mesela mısırı ekersen verim alabilir misin? Alamazsın. O yüzden araziye uygun bitki ekmek zorundasın. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Gelelim küresel çevre sorunlarına. Arkadaşlar az önce gördüğümüz tüm sorunlar küresel çevre sorunları olarak karşımıza çıkar mı? Çıkar. Çünkü bunların hepsinin toplamı neyi oluşturacak? Dünyayı etkileyecek. Dünyada da küresel çevre sorunlarını tetikleyecek. Peki bu tetiklediği küresel çevre sorunları neler? Bunlardan bir tanesi arkadaşlar küresel iklim değişikliği. Başka küresel iklim değişikliğine bağlı olarak ozon seyrelmesi, buna bağlı olarak asit yağışları, aynı zamanda çölleşme, kuraklık, erozyon ve biyoçeşitliliğin azalması. Bunlar dünyada ciddi boyutta gördüğümüz çevre sorunlarıdır. Şimdi bunlardan ilki beşeri faaliyetler sonucunda oluşan sera etkisi yapan gazlardır arkadaşlar. Yani küresel iklim değişikliğine neden olan şey aslında sera etkisi yapan gazlardır. Şimdi bu sera etkisi yapan gazlar ne yapıyorlar peki? Nedir bu gazlar? Arkadaşlar genellikle sanayileşmiş bölgelerde, sanayinin olduğu alanlarda, sanayiden çıkan, sanayi üretimi sırasında fabrikalardan çıkan bir takım gazlar var. Bu gazlara örnek olarak karbondioksit verilebilir. Fosil yakıtlar yandı, karbondioksit çıktı. Metan verilebilir. Diazot Diazotoksit verilebilir. Kloroflorokarbon verilebilir. Bu gazların hepsi ne yaptı? Atmosferin üstünü bir tabaka olarak örttü arkadaşlar. Şöyle örttü. Şimdi tabaka olarak örttüğü andan itibaren gelen güneş ışınları içeriye sızıyor fakat dışarıya çıkamıyor. Ne oldu? Burası iyice ısınmaya başladı. Şimdi ısındığı için burası dünya ne oldu? Küresel ısınma geldi. Dünyada ne oldu? Küresel ısınma gerçekleşti. O zaman küresel ısınmanın temel nedeni söylediğimiz bu sera gazı etkisi yapan gazlardır. Karbondioksit, metan, diazotoksit ve kloroflorokarbon gazlarıdır arkadaşlar. Bunlar sera gazı etkisi yapan gazlardır. Bunlar küresel iklim değişikliğine neden olur. Şimdi şunu diyeceksiniz, hocam dünya zaten ısınmıyor muydu? Hani biz coğrafyada görmüştük işte iklimlerin ısınmaya başlaması, insanların mağaradan çıkıp yerleşme yerlerine, su kenarlarına yerleşmesi. Bu ne oluyor o zaman? Ya o zaman da mı fabrika vardı? Hayır, o zaman fabrika yoktu. O zaman insanlar doğal bir süreç olan süreci yaşamışlardı. Yani aslında sera gazı etkisi olayı tetiklemiştir, yani hızlandırmıştır. Yoksa dünya zaten ısınır. Yani ısınma ve soğuma evreleri vardır dünyada. Ve bu ısınma ve soğuma evreleri de olumludur aslında. Çünkü insanların yeryüzünde yayılmasını sağlamıştır. Fakat hızlı bir şekilde ve dengesiz bir şekilde dünyanın buna ayak uyduramadan bu olayın tetikleniyor olması küresel çevre sorunu olarak son yüzyıllarda karşımıza çıkmasına neden olmuştur. Tabii ki küresel iklim değişikliğinin bir takım sonuçları var. Bunu da özellikle AYT sorularında karşımıza çıkacak. Unutmayın, sadece AYT'de değil, çevre sorunlarını biz TYT'de de gördüğümüz için TYT sorularında da karşınıza çıkma ihtimali var. Ama en çok nerede çıkar? AYT'de çıkar. Arkadaşlar, özellikle küresel iklim değişikliği sonunda tarım, orman, bitki örtüsü, tatlı su kaynakları, deniz seviyesi ve insan sağlığı ve biyoçeşitlilik gibi bir takım olumsuz etkiler göreceğiz. Şimdi bu olumsuz etkileri toparlayalım ve AYT'de karşımıza çıkacak sonuçlara bir bakalım. Önce kutup bölgeleri ve dağların yüksek kesimlerindeki buzullar hızlıca erir. Gitti mi gitti, çünkü sıcaklık arttı. Sibirya bölgesinde donmuş topraklar bataklık haline gelir. Neden? Çünkü donmuştu, ısındı, bataklık haline geldi. Bu bataklıklar aynı zamanda metan gazının ortaya çıkmasına neden olacak ve metan gazı da az önce gördüğünüz gibi sera gazı etkisi yapan gazlar içerisinde. Bu da gitti. Akarsu, göl ve yeraltı sularının rezervlerinin azalması. Küresel ısınma gitti mi? Gitti. Buzulların erimesine bağlı olarak deniz seviyesinin yükselmesi ve Hollanda gibi alçak ülkelerin sular altında kalması. Sorun mudur? Sorundur. Yine deniz seviyesinin yükselmesi ve sel ve taşkınların artması, sahil bölgelerinde erozyon ve artışı ve toprak kayıplarının görülmesi arkadaşlar. Bu da büyük bir sorun olarak göreceğimiz sonuçlardan.
Tabii ki sıcaklığın artışı insanlığın sağlığını olumsuz etkileyecek. Seller, kasırgalar, fırtınalar, orman yangınları ve gibi meteorolojik afetler daha sık rastlanacak. Sıcaklık artışı, yağış rejimindeki düzensizlikler tarımsal verimi düşürecek ve bazı tarım ürünleri ne yazık ki soğuk bölgelere kayış yapacak. Çünkü artık burası ılımanlaştı. Orman yangınlarının sayısı artacak, özellikle ekvatoral bölgelerdeki görüyoruz. İlkbaharın erken, sonbaharın geç gelmesi, kurak dönemlerin uzaması ve hayvanların göç etmesi, hatta bazı hayvan türlerinin ortadan kalkması da örneklendirilebilir. Arkadaşlar, bir diğer küresel sorunumuz ozon tabakasının seyrelmesi. Şimdi ozon nedir? Ozon oksijenin 3 moleküllü halidir. Rengi çivit mavisidir, koyu mavidir. Atmosferdeki oranı yanlış hatırlamıyorsam binde 9 civarında bir şey. Bu oran oldukça düşük ama atmosfer için oldukça önemli. Çünkü bu gaz, ozon tabakası güneşten gelen karbon monoksiti veya karbondioksitin bir türevi olan kloroflorokarbon gazlarını sayesinde ne yapıyor? İnceliyor, ortadan kalkıyor. Yani kloroflorokarbon gazları ozon moleküllerini parçalıyor ve ozon tabakasının seyrelmesine neden oluyor. Peki bu nereden çıkıyor? Bir, klimalardan, işte iki buzdolaplarından, spreylerden, yangın söndürücülerden gibi bir takım bu gazların kullanıldığı aletler var. Bunlardan açığa çıkan gazlar ozon moleküllerini parçalıyor. Şimdi tabii ki ozonun işi nedir? Ultraviyole ışınlarını süzmektir. Şimdi siz ozonu seyreltirseniz ultraviyole ışınları süzülmez ve cilt hastalıklarınız meydana gelmiş olur ve canlılarda çeşitli olumsuzluklar meydana gelir. Bir diğer faktör asit yağışlarıdır. Bunlar da sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharı ile birleşmesiyle oluşuyor. Bunlar yeryüzüne düştükleri zaman özellikle asit yağışlarını oluşturuyorlar. Bunlar genelde fabrikalardan ve motorlu araçların taşıtlarından çıkan gazlardan kaynaklanıyor. Yeryüzündeki asit yağmurları tarım arazilerinin toprağa geçmesine, oradan yeraltı sularına ve yerüstü sularını etkiliyor. Bu da canlı yaşam için olumsuz nedenlerle sonuçlanıyor. Tabii asit yağışlarının birçok nedeni var. Bunlardan nedeni var. İşte az önce saydığımız gazların ortaya çıkması. Ama sonuçları da önemli tabii ki. Bunların içerisinde mesela ağaçları kurutuyorlar asit oranı arttığı için. Toprak ve suyla birleşerek canlıları olumsuz etkiliyorlar. Gene göl ve akarsunun asit dengesini bozuyorlar. Solunum yolu hastalıklarına neden oluyorlar ve tarihi yapıları aşındırıyorlar. Bakın, tarihi yapıları. Bir diğer etken çölleşme, özellikle kurak ve kuraklıktır arkadaşlar. Biz bunu şu şekilde söylüyoruz. Önce kuraklık başlar, sonra çölleşmeye doğru gider. Bu sırada ne meydana gelir? Erozyon meydana gelir. Hızlı gerçekleşir. Özellikle suyun aşırı kullanılması, bilinçsiz kullanılması, tarım arazilerinin amaç dışı kullanılması gibi nedenler Erozyonu oluşturacaktır. Kuraklık ise doğal bir sebeple başlar. Gitgide katlanarak büyür ve çölleşmeye gider. O yüzden kuraklığın önüne geçemezseniz çölleşmenin önüne zaten geçemezsiniz. Peki çölleşme ve kuraklaşmanın başlıca nedenleri nedir? Başlıca nedenleri dünyadaki küresel ısınmayla başlayan silsiledir. Sonuç olarak da biyoçeşitlilik azaltır, toprak erozyonu başlar, yeraltı su ve yerüstü su seviyeleri düşer ve fakir ve açlığa bağlı olarak bu bölgede göçler yaşanır arkadaşlar. Evet, son konumuz doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı. Şimdi siz sürdürülebilir kavramını kullanıyorsanız doğal kaynaklar için mutlaka geri dönüşümü konuşmanız gerekir. Peki geri dönüşüm nedir? Atıkların geriye dönüştürülmesidir. Yani ayrıştırılabilen atıkların tekrar kullanımını ifade eder. O yüzden biz atıkları ne kadar iyi ayrıştırıyorsak o kadar iyi bir geri dönüşüm yapıyoruz demektir ve geri dönüşüm kavramı gelişmiş ülkelerde oturtulmuş, düzenli bir şekilde yapılan bir kavramdır. Çünkü ekonomiyi güçlendirir, boşu boşuna üretim yapmayı engeller. Peki atık nedir? Bir ona bakalım. Herhangi bir faaliyet sonucu çevreye atılan veya bırakılan zararlı maddelere atık denilir. Biz bu atıkları katı, sıvı, gaz olarak ayırıyoruz. Katı atıklar genellikle evsel olur, endüstriyel olur, tehlikeli olabilir, özel olabilir, tıbbi ve tarımsal atıklar, bahçe, inşaat ve moloz atıkları olabilir. Bunlar katıdır. Çevrede de toprak üstünde görülür. Bunları ayıklayıp uzaklaştırmak gerekir veya imha etmek gerekir. Bir diğeri sıvı atıklardır. Büyük bölümünü atık sular oluşturur. Evsel ve endüstriyel sular olur veya zirai sular olabilir. Bunlar da çevreyi kirletirler. Bakın yan tarafta atık suların arıtıldığı bir tesis görüyorsunuz. Bir diğeri gazlardır. Bunlar sanayi olabilir, sanayi tesisleri olabilir veya konutlar, taşıtlardır. Ya da çöp depolama alanlarından, fosil yakıtların kullanımından gelen gaz atıklardır. Gaz atıklarında çevreye, havaya özellikle olumsuz etkileri vardır. Arkadaşlar katı, sıvı ve gaz atıklarının tekrar kullanılabilecek ve ikincil ham madde haline getirilebilecek nitelikte elde edilmesine geri dönüşüm denilir. Geri dönüşüm önemlidir. Şimdi biz geri dönüşümü nasıl yapıyoruz? Halkı bilinçlendirerek yapıyoruz bunu yapabilmek için. Biz gelişmekte olan ülkelerde bazı projelerle, özellikle mesela son dönemlerde bakanlığın da yapmış olduğu sıfır atık projesi gibi takip ettiği projelerden biri okullara kadar yayılmıştır. Mesela geri dönüşümde biz ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi belirli renklerde çöp kutularımız var. Bu renkler bazı şeyleri, ya bazı atıkların renkleri. Bu rengi gördüğümüz zaman bu atığı bunun için atmamız gerekiyor diye düşünmemiz lazım. Bazı okullarda özellikle geri dönüşüm atık alanları oluşturulmuştur. Yine kampanyalarla bazı alışveriş merkezlerinde görülebilir. İşte sinemalarda, bazı halka açık yerlerde bu tarz geri dönüşüm alanlarını görebilirsiniz.
E-atıklara bakın, gördüğünüz gibi atık nedir? İşte bu ne demiş? Bilgisayar, laptop, işte cep telefonu, televizyon gibi atıklardır. Bunları kırmızı kutuya atıyoruz. Plastik olanlar işte gördüğünüz gibi pet şişeden tutun işte nereye kadar, plastik kaşık, işte nedir? Plastik poşete kadar hepsi turuncu atık bölümüne atılıyor. Turuncu atık kutusuna atılıyor. Sarıya metalleri atıyoruz. Camları yeşile atıyoruz. Kağıdı gördüğünüz gibi maviye ve en son doğal atıkları yani biyolojik atıkları da gördüğünüz gibi siyah kutuya atıyoruz. Böylece ayrıştırıyoruz. Geri dönüşümle ayrıştırma çok önemli. Ayrıştırma ile zaman ve ekonomi anlamında masrafınızı azaltmış oluyorsunuz. Yani zaman ve ekonomi tasarrufu yapmış oluyorsunuz. Parasal tasarrufu yapmış oluyorsunuz. Bunu gelişmiş ülkeler yoğun olarak yapıyor. Mesela çöp poşetlerinde farklı renkler kullanıyor. Bizde de var ama çok bilinçli yapılmıyor. Geri dönüşümle birlikte doğal kaynaklar korunuyor. Çevre kirliliği azaltılmış oluyor tabii ki. Enerji tasarrufu sağlanmış oluyor ve atıkların taşınması ve depolanması kolaylaşıyor. Geri dönüşüm gelişmiş ülkelerde yasalarla desteklenmiştir. Bu anlamda halk daha bilinçlidir ve yaptırımları da vardır. Umarım ülkemizde de bu yaptırımlar olur. Halk daha fazla bilinçlenir ve çevreye daha az zarar vermiş oluruz arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte 11. sınıfların konuları bitti. Bundan sonraki konularda ders anlatımlarında özel videolarla devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.